Köşk Ziraat Odamız 2006 yılında kurulmuş olup 2006 yılından sonra 2015 civarında da bir iktisadi teşebbüsümüz, işte tarım marketimiz, şirketimizle falan kurulmuş. Bugüne kadar gelmiş bir odamız. Şu an mevcutta iki tarımsal danışmanımız, bir tane tarım marketimizde olmak üzere 3 tane mühendisimiz, 2 tane personelimizle beraber 5 personelle beraber çiftçimize, köşk halkına hizmet veriyoruz. Ürün desenleri olaraktan çok zengin, güzel bir yapıya sahibiz. İşte dağlarımızda, yaylalarımızda kestaneden başlıyor, incir, zeytin ile geliyor. Bunun yanında ovada her türlü çeşitli ürün üretebiliyoruz. İşte domatesinden pamuğuna, mısırından yoncasına, işte yakın zamanlarda nektarin, kayısı, Bursa karası dediğimiz ağaç ürünleri işte dikilmeye başlandı, yetiştirilmeye başlandı, bahçeler yetiştirildi. Söylediğim gibi köşkte yok yok deseniz yerinde. Tarım market işte %100 ziraat odamızın sermayesiyle zamanında kurulmuş. Köşk Tarım adında bir şirketimiz var. Onun üzerinden de zirai ilaç gübre satıyoruz. Çiftçiye hem zirai danışmanlık yapıyor mühendisimiz, mühendislerimiz, hem de ilaç gübre tedarikinde yardımcı oluyoruz. Elimizden geldiği kadar hani ekonomik gücümüzle alakalı ucuz ürün, kaliteli ürün getirip çiftçimize sunmaya çalışıyoruz. O konuda hizmet veriyoruz. Bizden önceki başkanlara ben öncelikle bir teşekkür edeyim. İyi kötü hepsi çok güzel çalışmalar yapmış, özverili çalışmalar yapmış. Biz de bunun üstünden de ne katabiliriz diye kafa yoruyoruz. Ha ben zaten şeffaf bir oda başkanıyım. Ben normalde yönetim kurulunu toplarım ama her türlü kararı meclisten geçiririm. 3 aylık bir periyotlarda bütün delegelerimi çağırır. Hem yaptığımız icraatları anlatırız, hesap veririz, görüşlerini, fikirlerini alırız. Çok demokratik bir ortamda, şeffaf bir çerçevede yönetmeye çalışıyoruz. Çiftçiye hizmet anlamında arazi kontrollerimizi sıklaştırdık, bir düzene koyduk. Yine bir sezon geçti benim Ziraat Odası Başkanlığımda. Çiftçilerle sık sık istişare toplantılarına geldik. Adnan Menderes Üniversitesi Ziraat Fakültesi ile yine Köşk Belediye'miz ile beraber böyle ortak çalışmalar yaptık. En büyük sıkıntımız şu yörede işte bu sene kestane galerisi ile ilgili bilgilendirmeler, seminerler, toplantılar yaptık.
Onun dışında yine çiftçimizle beraber yanında olduk, sahada olduk. Birlikte beraber koşturduk. Şu an için ilk hedefimiz ziraat odamızın maddi olarak kuvvetlendirip çiftçimizin hizmetine sunabileceğimiz cüzi rakamlarla, sadece masraflarıyla beraber bir iki tarım aleti falan olabilir. Ziraat odamızın kendi mülkü yok. Bir ziraat odası için bir arsa alabilirsek gurur duyarız, onur duyarız. Hedeflerimiz var.